Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlim öğrenmekle alakalı hadis-i şeriflere değineceğiz bugün. Neden? Çünkü her fasıladan sonra, her aradan sonra e, bu konuya değinmeyi kıymetli buluyorum. Çünkü yaptığımız işin Allah Resulü sözleriyle Allah katındaki değerini bilmek bizim şevkimizi arttırır. Niye yaptığımızı. Ama zaten daha önce de biliyorduk hocam, bu konuyu işlemiştik. E, hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Yani insan unutur, unutuyoruz. O yüzden tekrar hatırlamakta fayda vardır diye e, Allah'ın izniyle düşünüyorum. Öncelikle ilmin tarifiyle başlayayım. Garip bir tarifine denk geldim. Aslında belki de ilim bu. E, şöyle demiş alimler, ilim bilinen bir şeyi mahiyeti üzere idrak etmektir. Bilinen bir şeyi. Yani ilim bilinmeyen bir şey değilmiş arkadaşlar. Mesela alem diyoruz, bayrak değil mi? Bu bu ülkeye ait. O bayrağı gördüğümüz zaman o ülkenin biliyoruz. Ama mahiyetini bilmiyoruz. Burada anlatılan şey şu. İlim bilinen bir şeyi mahiyeti üzerine idrak etmektir. Mesela herkes, her e, Türkiye'de yaşayan herkes beş vakit namazın farz olduğunu bilir. Bilmeyenimiz yok. Ama idrak yok. İdrak olmadığı için o adam bilir bilmezlerden. Herkes Ramazan orucunun farz olduğunu ve alemlerin Rabbinden gelen kesin bir emir olduğunu bilir. Ama bilmek yetmiyormuş demek ki. Biliyor ama mahiyetini idrak edemediğinden dolayı değerinin farkında değil. Mesela üç yaşındaki bir çocuk da parayı bilir. Yani onun eline para verdiğiniz zaman onun para olduğunu bilir. Ama o paranın mahiyetini bilmez. Ne kadar olduğunu bilmez. En büyük banknotu verin veya işte birkaç tane bozuk e, banknot verin. Daha düşük maliyetli banknot verin. O birkaç tane diye onu alabilir. İşte bugün aklen çocuk olan kimseler ne yapıyorlar? Büyük değerle basit şeyleri değiştirebiliyorlar. Çünkü neden? Bilgi var ama idrak yok. Onun için böyle bir tarif e, dikkatimi çekti. Bilinen bir şeyi mahiyeti üzerine idrak etmektir. Bir kimseye bir şey kendi mahiyeti üzerinde beyan edildiği zaman o kimse o şeyi bilmiş olur. Fesubhanallah. Ayeti hatırlayalım. وَمَا edrake.
Sen nereden bileceksin? Bu şekilde meal veriyorduk değil mi? وَمَا اَدْرَاكَ مَا هِيَ veya işte Kadir Suresinde Rabbimizin buyurduğu gibi inna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Sen Kadir Gecesi'ni nereden idrak edeceksin? Ya da Kariya suresindeki ve ma edrake ma hiye. Sen onun mahiyetini nasıl idrak edebilirsin ki? Neyin? Orada cehennem anlatılır. Kişiyi annesi gibi sarıp sarmalayan cehennem ama. Fe ummuhu haviye. Onun anası artık haviyedir. Anne nasıl özlerse, çocuğunu beklerse o da onu öyle bekler, sarmalar. Fe ummuhu haviye. Gel, gel ben seni bekliyordum zaten gibi. Aynı zamanda e, bir annenin sarıp sarmalaması nasılsa bağrına basması öyle sarıp sarmalar, bağrına basar. Ben yolunu gözlüyordum. İyi oldu geldiğin. وَمَا اَدْرَاكَ مَا هِيَ. Sen onun mahiyetini nereden bileceksin? İşte ilim buymuş dostlar. İdrak edebilmekmiş. Yoksa hiç kimse faizin ne menem olduğu, olan, olduğunu bilmiyorum diyemez. Faiz sıkıntılıdır. Hiç kimse namazın ne kadar e, önemli bir farz olduğunu bilmiyorum diyemez. Namaz farzdır ama idrak etmediği için o onun için ilme dönüşmemiştir. Bir bilgidir elinde. Oruç hakeza, hac hakeza. Sorun insanlara. Diyeceksiniz ki İslam'ın şartı kaç? Beş. Beş şartı sayacak. Belki sayamayan da olacak. Bir şey diyemeyiz. Ama vasat olarak düşündüğümüz zaman beş şartı sayacak. Bu beş şartta bak hac İslam'ın beş şartından biridir. Peki hac için göstermen gereken çabayı neler için gösteriyorsun? Yani bu beş şarttan birisi. Bu ne demek? Beş temel direkten birisi demek. Onu öteleyemezsin. Yani bu evi yaparken beş sütundan bir tanesi ya bunu sonra yapalım bir şey olmaz diyemezsin. O sütun da olmak zorunda. Ve o sütunu imkanın olduğu vakit sağlamlaştıracaksın. Ne yapacaksın? O evde o sütun olmadan yaşayamazsın. O sütun da olmak zorunda. O yüzden o eve geçebilmen için onu da koyman lazım oraya. Selametle oturabilmen için. İlk sarsıntıda tavanın tabana yapışmaması için. O yüzden sorun herkese. Evet, namaz bir şarttır, oruç şarttır, zekat şarttır, hac şarttır, kelime-i şehadet ana şarttır. Ama e, mahiyetini bilmediğimiz için bunun, aa ben bu kadar değerli olduğunu bilmiyordum. Aynen işte iki yüz liralık banknotla beş liralık banknotu değiştirebilecek, üç beş tane banknotla değiştirebilecek çocuk gibi.
O yüzden ilim idraktır. İdrake dönüşmemiş şey kuru bir bilgidir. Yunus Emre'nin dediği gibi ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin, bu nice okumaktır. Niye kendini bilmezsen bu nice okumaktır? Çünkü Allah Azze ve Celle İkra bismi rabbikellezi halak halakal insane min alak. İnsana önce kendini tanıttı Rabbim. O yüzden insan kendini bilmek zorunda. Kendini bilmezse Rabbini de bilmiyor. Onun için insan kendini incelemek zorunda. Hiçbir şey olmasa bir fanusun içinde yaşasa bir insan, o fanusun içinde kendini incelediğinde Rabbini bulacaktır. Bulur. Hakikaten bu yolculuğa bu niyetle çıktıysa Rabbini bulur. Kendini bulur. Kendini buldu mu da Rabbini bulur. Çünkü Allah Azze ve Celle altı bin küsür ayetlik bir kitabın ilk sözlerinde insana üç şeyi hatırlatır. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku, sen bundan yaratıldın, alaktan yaratıldın. Yani amacımı, Rabbimi ve kendimi bana tanıtır Rabbim. Demek ki buradan baktığımız zaman da ilim idraktır. İdrak edilmemiş bir şey ilme dönüşmemiş kuru bir bilgidir. Bundan dolayı bizler bu yeni dönemimizde Allah nasip ederse ilmi idrake dönüştürmenin yollarını arayacağız. Yani biliyorum ama yapmıyorum. Biliyorum ama değerinin farkında değilim. O değerinin farkında olmayışım beni nerelere getirdi? Yani ya nasıl değiştirirler insanlar bu kadar değerli bir şeyle bu kadar değersiz bir şeyi hayatlarında nasıl yer değişebilir? İnsanların bugün peşinde koştukları şey hepsi toprağın üzerinde kalacak şeyler. Fesubhanallah. Nasıl olur da yer değişebilir bunlar? E çünkü idrak yok. İdrak olmayınca da peşinde koşuyor, koşuyor, koşuyor. Fesubhanallah. Ölüm anı çatıp gelip çattığı zaman e, hatırlarsınız bir fabrikatörün e, iş, üst düzey bir iş adamının kanser haberini aldığı zaman e, yollara, hastanenin koridorlarına paralarını saçtığını. Hiçbir işime yaramayacak. Ben niye bunun için uğraşmışım? İdrake dönüşmek zorunda. Ee, yine Tekasür suresindeki ayetle devam edelim kaldığımız yerden ilim idrakiyle alakalı olarak bilmemiz gerekenleri.
Rabbimiz Azze ve Celle Tekasür suresinde bize önce çokluktan bahsetti ve çokluğun bizi ne kadar oyaladığından bahsetti. Evet, nüzul sebebine baktığımız zaman e, o günün insanlarının kabre varıncaya kadar işte bizim ölülerimiz bile sizin dirilerinizden fazla dercesine ölülerini saydıklarını, ama Kur'an evrensel ve çağlar üstü elhâkumut tekâsür. Çokluk sizi o kadar oyaladı ki. Nedir? Her şeyin çokluğu. Yani paranın çokluğu, güya çevremizin çokluğu, kabre tek gireceğimizi unutarak, dünyaya tek geldiğimizi unutarak, e, yani işte ya şu çevremiz şu kadar geniş vesaire falan, bir selamımızla ne işler dönüyor vesaire. Elhâkumut tekâsür. Çokluk sizi çok oyaladı. Hatta zurtumul mekabir. Ta ki kabirlere vardınız. O zamana kadar da fark etmediniz. Kabirlere varıncaya kadar da çok kazandığınızın yanınızda olduğunu, işte sizin yanınızda sırtınızı pohpohlayanların her zaman yanınızda olduğunu zannettiniz. Parayı indirebileceğinizi, mevkileri indirebileceğinizi zannettiniz ama olmadı. Elhâkumut tekâsür hattâ zurtumul mekâbir. Kellâ sevfe ta'lemun. Hayır, siz göreceksiniz. Yakında bileceksiniz. Bakın burada da ilim kelimesi, talemun, bileceksiniz. Peki neymiş bilmek? İşte o kabre indiği zaman her şeyin kendisinden gidip sadece dünyadayken maddi ya da manevi, maddinin de altını çiziyorum. Maddi ya da manevi ne kazandıysa onu kabre indirebilmenin yolunu bulanlar için bu kazancın kaza- gerçek bir kazanç olduğunu bileceksiniz. Talemun. Yakında bileceksiniz. Peki sonunda ne dedi Rabbimiz Azze ve Celle? İlmel yakin ve aynel yakin. Bu iki ifadeyi Rabbimiz Tekasür suresinde kullandı bize. Öğretti bize. İlmel yakin. Yine bilmek. Ama nasıl bilmek? Biri gözleriyle görmek, biri ise artık biliyorum. Gördüm ve gani oldum. Fakat bizim e, üzerimize düşen nedir? Kulluk borcumuz görmeden de kabul etmektir. Evet, cehennem var, biliyorum. Görmeden de kabul ediyorum. Çünkü nüveleri bu dünyada. Cen, e, güneşi görüyorum. Ve güneşten çok daha büyük güneşlerin olduğunu da biliyorum. Üstelik birinci kat gökte. O yüzden ilmel yakin olarak biliyorum. Güneşi gözümle görüyorum. Ve bundan dolayı eminim ki cehennem de var. Ve bir hesap var. O yüzden dostlar, ilim Bu ayetlerle birlikte de görüyoruz ki idrake yönelik bir gerçek, bir hakikat. O yüzden ilmi sadece kuru bir bilgi, idrake dönüşmemiş bir bilgi olarak alırsak o zaman şöyle deriz: ya ben bu kadar kıymetli olduğunu bilmiyordum ki. Hani adamı hatırlayın, mealde e, okumuşsunuzdur. Sultanlığım benden gitti. Keşke ölüm her şeyi bitiren bir şey olmasaydı. Hele ki sultani. Bütün sultanlığım gitti. Bütün saltanatım gitti. Hiçbir şey kalmadı. Ama işte bunu orada bilmek bir işe yaramıyor. Bunu burada idrake dönüştürebilmek. O zaman ilmi değerli kılıyor dostlar. Ve e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ilim ile alakalı olarak e, bize gelen hadislerden bir demet okuyayım. Bismillah. Çok bildiğimiz bir hadis. Umarım ki idrake dönüşür. Sizin en hayırlılarınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Şimdi burada dostlar e, muhatap olunan kimseler alimler olduğu gibi Ümmet Muhammed'in her ferdi de öyle. Yani e, ilimde derinleşmemiş olabilir insan ama Kur'an'dan bildiği kadarını öğretebilir. Belki gençlerin garip sorularına yetişemeyebilir ama en azından komşusuyla bir ayet öğrenebilir. Ya benim e, bu dönemde e, zaruri gördüğüm, e, size her birinize zarureten tavsiye ettiğim e, şey haftada bir kere bir araya gelin. Yani küçük küçük topluluklarınız olsun. Bundan öncekiler hep tavsiye niteliğindeydi. Ama artık e, bir gerçeklik, bir zaruret niteliğinde söylüyorum. Yani bizler e, birbirimizden kopup uzaktan uzağa yapabiliriz idrak ettiğimizden, düşündüğümüzden beri arkadaşlar e, insani ilişkilerimizde zayıflıklar oluştu. O yüzden haftada bir evlerimizde ilim halkaları oluşsun. Çok değil, herkes bir hadis söylesin. Ee, bir çay içelim, bir kahve içelim, bunu yapalım. İşte aile apartmanındakiler aile apartmanında bunu yapsınlar. Öbür türlü uzaklaştıkça uzaklaşırız. Bu bize rahatlık verir, gevşeriz. O yüzden haftada bir, hiç değilse üç kişiyle bir araya gelmeyi ihmal etmeyin. Bu bizim ünsiyetimizi artırır, Müslümanın Müslümanla e, birlikteliğini, yakınlığını güzelleştirir ki bugün kenetlenmek zorunda olduğumuzu her geçen gün bir kere daha öğreniyoruz. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'in kardeşi için söylediğini hatırlayın. Üç gece geçerse en fazla e, Allah Resulü'nün kendisiyle kardeş yaptığı kişi arasında bu gece ne kadar uzun oldu. İşte kardeşimi görmedim.
Öyle de oluyor. Yani Umre'de e, sabah akşam görüşenler dönüşte bayağı bir şey yaptılar. Bir boşluğa düşer gibi oldular ya görüşemiyoruz diye. Çünkü sabah akşam görüşüyorsun, her vakit bir aradasın. Bu birlikteliği devam ettirebilmek. Hiç değilse dediğim gibi haftada bir evimizi, eşimizi, işimizi ihmal etmeden kardeşlerimize de zaman ayırmayı e, ben artık elzem, zaruri görüyorum. Ve bunu bir ödev gibi telakki etmenizi isterim. Yine e, dostlar, Kur'an ilmine sahip olmanın kişinin hayrını arttırdığını görüyoruz. Yani belki bundan sonra e, bu hadisten yola çıkarak kendimize şunu söyleyeceğiz. E, hay, ne kadar hayırlıyım? Kur'an bilgisine ne kadar sahipsen ve bunu öğretmek için ne kadar gayret gösteriyorsan o kadar hayırlısın. Belki başka yerlerde hayır kapısı başkadır. Ama e, ilme e, muhatap alınan bir insan isen Allah güzel bir hafıza vermiş. Güzel bir üslup vermiş. Kırmıyorsun, dökmüyorsun ya da bunun için çabalıyorsun. Ve gittiğin yerde öyle uzun boylu da değil yani beş dakika. Birkaç hadis, birkaç ayet insanlara verebilmek için gayret gösteriyorsun. İşte bu kadar hayırlısın. Sen hayır kapılarını aramıyor muydun? Al sana hayır kapısı. Geldin, söyledin ve çayını içtin, çıktın. Ya da evine aldın. Evine davet ettin. Birkaç ayet öğrettin insanlara. Bir ayet öğrettin. İşte sonra çayını ikram ettin. Sonra ayrıldınız. Bu kadar yani. O yüzden hayrımızı artırabilmenin yollarına bakalım dostlar. Ama şunu unutmayalım. Hayır kapılarının çokluğu hadislerde her zaman tekrar edilir. Mesela adam ne der Allah Resulüne? Ya Resulallah, bana e, yaptığım zaman ecir kazanacağım bir amel söyle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en başına neyi koyar? İyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek. Yani Kur'an'da alimlerin varlık amaçlarından biri olarak anlatılır. Bu ümmetin de varlık amaçlarından biri. Ne buyurdu Rabbimiz Azze ve Celle? Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Sonra vas- vasfımız neydi? İyiliği emredip kötülükten sakındırmak değil miydi? Ya da müminler, erkek ve kadın müminler birbirlerinin velileridirler. Çünkü onlar iyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. Bakın, ayırıcı en önemli vasıflarımızdan birisi bu. Bunu yapmak Allah'ın izniyle. Adam der ki ben bunu yapamam. Yapamazsam ne olur? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti hatırlayın. Yol sorana yol tarif edersin.
Bakın bugün e, dışarıda bunu sorup da cevabını alamadığımız, selam verip karşılık alamadığımız, şuraya nasıl gidebilirim acaba'nın yani çabasına hiç düşülmeyen, eskiden hatırlıyorum sorduğumuza pişman olurduk. Adam o kadar anlatırdı ki artık e, ya biz mahcup olurduk daha da anlamazsak diye. Ama bugün cevap vermekten aciziz. Birbirimizden böyle öyle bir güvensiziz, öyle bir kopuyoruz ki birbirimizden. Konuşmaya korkuyoruz. Bunu yapamazsam diyor Allah Resulü adam. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, vazgeçmiyor. Hayvanını e, hayvanına binmek üzere olan bir adama, bugün arabasına binmek üzere olan bir adama, yani düşünsenize yanında iki çocuğu var, elinde eşyası var bir hanımefendinin, işte tutuyorsun, işte hayvanına binmek üzere, burada da bineğine binmek üzere ona yardımcı oluyorsun. Bazen şaşırıyorsun yani görüyor o çocuğun o eşyanın ağırlığını, tamam ya ne işin var sokakta, var demek ki. Doktora gidiyor belki, belki başka bir ihtiyacı var. Ama yardım etmek için davranmayan insanları görünce hayret ediyorsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, o zaman diyor hayvanına binmek üzere olan bir adama yardımcı olursun diyor. Yani bineğini sırtına verirsin. Şey estağfurullah yükünü sırtına verirsin. Ama ne oldu? Adam dedi ki ben bunu da yapamazsam dedi. Ne olacak dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Resulullah ne dedi? Evinde oturursun, dilini tutar, insanlara zarar vermezsin. Bu da senin için bir hayır kapısıdır. Evinde oturursun. Çünkü adamın hayırdan nasibi yok. İyilikten, iyiliği emredip kötülükten sakındırmayı beceremiyor. Çünkü ağzını açsa kıracak, sussa kendi patlayacak. Ha, tamam, uzak. E, tamam o zaman birine bir maddi olarak bir yardımda bulun. Yok, uzak. E bari bedeni olarak bir yardımda bulun. Ya bir poşetini tut. Mesela bir teyzenin pazar poşetine yer. Yok onu da yapamam. Niye ben herkesin kölesi miyim? Adam böyle düşünüyor ama Allah Resulü vazgeçmiyor. Diyor ki o zaman evinde otur, dilini tut. Çünkü bu adam varlığıyla sıkıntı verebilir. Evinde otur, dilini tut. Bu da senin için bir sadakadır. Bu hadisten, hadisi neden anlattım? Burada biz hayır kapılarını arıyoruz ya, hayrımızı soruyoruz. Acaba biz e, ne kadar hayırlı olabiliriz? Ne kadar hayırlıyımdır diye düşünüyoruz. Kur'an bilginle bağlantı kurabilirsin. Onu duyurmak için olan gayretinle ama bıktırmamak şartıyla bağlantı kurabilirsin. Hepimizin çok bildiği bir hadis vardır. E, o hadisin bir kısmı genelde bahsedilmez. Hani bir adamcağız diyor ya, ya Resulallah diyor ben Akrabalarıma gidiyorum e, ama onlar bana gelmiyorlar. Gittiğim zaman da çok böyle şey bulamıyorum, muhabbet bulamıyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem e, sen akrabalarınla ilişkiye devam et. Sen böyle devam ettiğin sürece onlar e, sana kötü davransalar bile sen onlara sıcak kül yediriyorsun. Evet, bu hadis var. Akrabayla ilişkisini sıcak tutmaya çalıştığı halde akrabaları ona soğuk davranan kişi için var. Ama orada bir cümle var. E, bu çok bahsedilmiyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, onları bıktırmış olmayasın. Belki onları bıktırmışsındır. Şimdi burası da var. Ben şimdi beş çocukla haftada bir teyzeme gidiyorsam yani teyzeme de zor olabilir bu. Ya kızım acık tatlı tatlı gel diyebilir. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bu, bu bıktırmama olayını da e, göz önünde tutmamız gerekiyor. Aynı şey üf, vaaza başladı yine de dedirtmemek lazım insanlara. O yüzden dengeli olarak gidebilmek lazım. E, kalimizden çok halimizin mesaj vermesi lazım. Kalimizle halimizin zıt düşmemesi lazım. Ama tüm bunlarla beraber en hayırlı, bakın hayırlı olmak var, bir de en hayırlı olmak var. En hayırlı olmanın yolu da Kur'an bilgisine sahip olduktan, onu idrak edebildikten sonra onu insanlara aktarabilmenin de bir yolunu bulabilmek bizi en hayırlı yapıyor. Ne kadar en hayırlıyım, ne kadar sahipsem o kadar en hayırlıyım. Evet, ilimle ilgili hadislere Allah nasip ederse başka zaman inşallah devam edeceğiz. Bugünkü dersimiz dediğim gibi bir yeniden bir başlangıç, bir muhabbet niteliğindeydi. Rabbim faydalı kılsın. Öğrendiklerimizi hem bize hem de ümmete faydalı eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Rabbim darda olan bütün kardeşlerimize selametle ve afiyetle hayırlı çıkış yolları nasip etsin. En başta Gazze'mize. Amin.